dokuzuncu sınıf edebiyat birinci dönem birinci yazılı sorularınızı veriyorum. Maarif modele göre veriyorum. Gençlerim, bu zamana kadar yazılı olan sınıflarımız, illerimiz vardı. Yorumlarınız o kadar güzel ki zaten toplulukta paylaştım. Hocam aynısı çıktı. Hocam yüz aldım. Ne sorsa, ne sorduysanız, yazılı kağıdında ne verdiyseniz aynısı çıktı dediniz. Ama hala yedi Kasım'a kadar yazılısı olan öğrencilerim var. O yüzden ben de yazılı sorusu hazırlamaya devam ettim. Bugün size tam üç video gelecek. Aslında iki video size, bir video on birinci sınıflara gelecek. O yüzden benim dokuzuncu sınıf oynatma listemi bitirmeniz çok önemli. Bakın size bir tane genel tekrar çektim. Oradan da sorular geliyor. Onu da bitireceksiniz. Yine ben size bütün edebiyat kitabını çekmiştim. Onlara da ihtiyacınız varsa oraya da bakın. Yanı sıra çektiğim bütün yazılı provalarına bakın. Bakın şöyle yapıyorsunuz bazen de. Bir tane yazılı provası izliyorsunuz, olmaz. Bazen o yazılı provasından birinci soruyu alır hocanız. Öbür yazılı provasından beşinci soruyu alır. Öbüründen dördüncü soruyu alır. Mesela bugün atacağımdan işte üçüncü soruyu alır. Bilemeyiz, tamam mı? O yüzden hepsini izlemeniz ve hepsini not almanız çok önemli. Bakın yüz almak çok önemli gençler. Maarif modele göre siz üniversite sınavına girdiğiniz zaman neler olacak? Buradaki puanlarınız, okul puanlarınız üzerine eklenecek. Bakın açıklama yaptı Milli Eğitim Bakanı. Açık uçlu sorular sorulacak size. Yapay zeka okuyacak. O yüzden çok önemli ya, edebiyat çok önemli olacak. Edebiyatta soracaklar. Nerede soracaklar açık uçlu soruları? Diyecek ki mesela Biblos kadınları kime aittir? Çat yapıştıracaksın Yahya Kemal'i. E nasıl yapacağız biz? Bunun için gardımızı almadık mı? Biz yapay zeka çok güzel bir şekilde zaten kanalımızda da kullanıyoruz. Gençler, ben size özel ne yaptım? Kodlama kartları oluşturdum. Şu edebiyat cepte kodlama kartlarını lütfen lütfen bir bitirin. Neden? Çünkü bakın direkt görsel var. Görselin üzerinde kodlaması var. Direkt yazarların eserleri aklınızda kalıyor. Edebiyat cepte oynatma listemizi bitirmeniz çok önemli. Edebiyat direkt bakın bu kartlarla öğreniliyor. kırk beş gün boyunca Trendyol en çok satanlardan inmedi edebiyat cepte. Boşuna değil, değil mi? Hem de soru yakaladı. Dolayısıyla Maarif modele de uygun olması sebebiyle mutlaka, hatta şimdiden temin edip bir tur bitirmeniz bile edebiyatta yazar eseri direkt cebe atmanızı sağlayacak. Bunun dışında ne yaptık? Dil bilgisi. Bakın ses olayı çıkacak sizin yazınızda, yazım kuralları çıkacak. Ezberlemiyoruz, öğreniyoruz, mantığını öğreniyoruz. Bakın şu kampları bitirmenizi isteyeceğim burada da. Hemen oynatma listeme bakıyorsunuz. yirmi bir günde dil bilgisi derece kampım. Bir de bunun paragrafı var. Bunları bitirdikten sonra zaten sorununuz kalmayacak, tamam mı? Bizim kanalımızda her şey hazır. Lütfen ama lütfen bitirin. Bu, bu böyle bir de eğlenceli değil mi? Biz böyle eğlenerek öğretiyoruz. Eğlenmeyi de seviyoruz. Hiç ezber yapmıyoruz. O yüzden tam yeri tam zamanı. Şimdi siz ne isterseniz ben yaptım. O yüzden ben küçücük bir şey rica edeceğim. yüz alıyorsunuz. Değil mi? yüz alıyorsunuz, soruları veriyoruz. Gerçek sorular başlığını öylesine atmadığımı zaten gören öğrencilerimiz gördü.
Yorumlarını da paylaştım. Gençlerim, ne olur şöyle bir kanala abone olalım. Bir arkadaşımızı da kanala abone yapalım. Bir de videoyu beğenelim. Neden önemli? Siz bu şekilde abone oldukça, beğendikçe benim iştahım daha çok artıyor. Daha çok şevkleniyorum. Size daha güzel sorular hazırlıyorum ve yazılınız da çıkıyor. Değil mi? Hadi başlayalım bakalım. Gelsin gerçek yazılı sorularımız efendim. Evet. Şöyle bir ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. Bizzat gençler ne yapabilirsiniz? Aynı zamanda da e, işte yazabilirsiniz. Aslında yazdıkça yazdıkça aklımıza daha da kolay kalıyor değil mi? Öğrencimizin adı soyadı hemen gelsin bakalım. Ben kendi adımı soyadımı yazacağım buraya. Gamze Özdin ben. Artık tanışıyoruz zaten. Artık böyle bir yakın arkadaş gibiyiz sizinle. Aldığımız puan her zaman yüz. yüz olmaması imkansız. Şimdi gençlerim, ilk altı soru aslında öğrenme çıktısı sözün inceliği temasında ele alınan metinlerle anlam oluşturabilme değil mi? Bu çıkacak ya bizde. O yüzden biz bu işte kazanımları da yazıyoruz. Şimdi soru bir diyoruz. Yandaki metinde Yandaki metin oluşturulurken yararlanılan bilim dalını belirleyiniz. Bu çıkarımınızla ilgili öncülünüzü yazınız dedik, tamam mı? Hadi bir beraber yazalım, bir okuyalım beraber. Hangi bilim dalı kesin gelecek sorudur bu. Yüksek çıplak mavi dümdüz dimdik duvarlar. Gözümün hiçbir görüş köşesi yok ki içine bir duvar parçası girmesin. Hep ve yalnız onları görüyorum. Onlardan kaçan gözlerim onlarla karşılaşıyor. Bakıldıkça uzuyorlar, yükseliyorlar. Sertleşiyor ve korkak yumuşak bakışlarıma kaskatı çarpıyorlar. Gözlerimi ezecekler. Başım döndü. Deniz gibi yayılıyor ve beni çeviriyorlar. Serinliklerini hissediyorum. Denizde çıplak vücudumu saran dalgaların birdenbire taş kesilmeleri gibi duvarları giyiyorum. Gençler, burada aslında ne görüyoruz biliyor musunuz? Aslında insan psikolojisine dair ögeler görüyoruz. Yani burada yararlanılan bilim dalını hemen sizle beraber yazalım. Psikoloji bilim dalından yararlanılmıştır diyorsunuz. Neden? Çünkü yazar dış dünyayı bize betimledi değil mi? Yazın bakalım, yazar dış dünyayı, yani duvar ve deniz betimlemelerini burada kullanmış oldu diyoruz. Yazar dış dünyayı hemen yazıyorsunuz beraber duvar ve deniz betimlemelerini kullanarak, duvar ve deniz betimlemelerini kullanarak diyoruz. Betimlemelerini kullanarak ne yaptı aslına bakarsanız? Burada insanın iç dünyasındaki sıkışmışlığı ve özgürleşme arzusunu da açığa çıkardı değil mi? Ee, insanın iç dünyasındaki sıkışmışlığı, insanın iç dünyasındaki sıkışmışlığı ve özgürleşme arzusunu açığa çıkardı diyoruz. Sıkışmışlığı ve siz yazın, özgürleşme arzusunu açığa çıkardı diyoruz gençler. Özgürleşme Arzusunu açığa çıkardı diyoruz. Peki, İkinci soruya geldim artık. İkinci soruda açık ileti ve örtük iletileri soracak size ve bir şiir vererek soracak hocanız. Biz burada Ataol Behramoğlu'ndan bir şiir verdik. Açık ileti ve örtük iletileri beraber yazacağız. Hadi bakalım bir okuyalım şiirimizi. Beraberce bir okuyalım gençler. Açık iletilerimiz neymiş şiirde? Bir dağ yoluna tırmanırken kuş bakışı görmek için oturduğun yeri düşünürsün. İnsanın kendisini de bazen kuş başı, kuş bakışı görmesi gerektiğini. Şimdi açık ileti ne de, nedir? Aslında diyor ki insan bazen kendini, çevresini, doğadaki güzellikleri unuttuğu bir yerde bulur, değil mi? Yani unuttuğu bir yerde aslında kendisini bile bulabilir. Bu yazalım beraber. İnsan bazen kendini, siz de yazın, çıkacak bunlar. İnsan bazen kendini, çevresindeki doğanın güzelliklerini, çevresindeki doğanın güzelliklerini unuttuğu bir yerde bulur diyoruz gençler. Güzelliklerini ne yapacakmış? Ee, unuttuğu bir yerde bulur. Bu açık ileti. Net gördükleriniz açık ileti oluyor. Unuttuğu yerde bulur diyoruz. Unuttuğu yerde bulur. Evet. Peki örtük iletimiz nedir hocam bizim burada? Örtük ileti artık arka planda bize verilmek istenen mesajdır, değil mi? Şöyle diyebilir miyiz? Doğadan, duygulardan ve yaşamın özünden uzaklaşmak insanın kendini kaybetmesine neden olur, değil mi? Yani doğadan uzaklaşmayacağız, insandan uzaklaşmayacağız, duygulardan ve yaşamın özünden uzaklaşırsak artık insanın kay- kendisini kaybetmesine neden olabiliriz. O zaman yazalım. Doğadan, duygulardan, doğadan, duygulardan ve yaşamın özünden uzaklaşmak ve yaşamın özünden uzaklaşmak diyoruz. Ne yapacak gençler bizi? Yaşamın özünden uzaklaşmak insanın kendini kaybetmesine neden olur diyoruz. İnsanın kendini kaybetmesine neden olur. Kaybetmesine neden olur dedik. Evet. Açık ve örtük iletiler bunlar. Şimdi yandaki metinleri dil kullanım açısından, üçüncü sorudayız artık. Dil kullanım açısından ne yapın demişiz? Karşılaştırınız demişiz, tamam mı? Dil kullanım açısından karşılaştıracağız. Yani aslında metnimiz bizim ya edebi bir metindir ya da öğretici metindir. İki ihtimalimiz var. Şunu unutmayın ki şiirler edebi metindir. Çünkü duygusal bir e, noktaya yaslanır ve edebi metinlerde daha çok ne vardır? O imgelerin kullanımı, söz sanatlarının kullanımı vardır. Ama eğer ki metniniz bir bilgi veriyorsa ona da öğretici metin diyeceğiz. Düz yazı olduğu için buna öğretici metin diyebilirsiniz. Bir okuyalım. Konu Bursa'nın işgali olduğunda söz edilmesi gereken en üzücü olay kuşkusuz Anadolu'daki işgalci Yunan kuvvetlerinin komutanı olan Eleftherios Venizelos'un oğlu Sofokles'in gümüşlü kümbette çektirdiği ve dünya basınına servis ettiği fotoğraflardır. Bir anlatıya göre Osman Gazi'nin sandukasına bakarak "Kalk ey Osman, kalk da imparatorluğunun halini gör" demiştir. Gençler burada artık ne vardır diyeceksiniz? Bu bir öğretici metin diyeceksiniz değil mi? Çünkü neden öğretici metindir hocam bu artık? Çünkü bilgi verme amaçlı ve düz yazı e, şeklinde yazılmıştır. Bilgi verme amaçlıdır diyorsunuz. Yani bilgi verme amacı varsa öğretici metin oldu. Peki ikinci metne bakalım. Yani Mehmet Akif Ersoy'un bir şiiri var şu anda. Ne zillettir ki nakus inlesin beyninde Osman'ın, ezan sussun fezalardan silinsin yadı Mevla'nın. Ne hicrandır ki en, en şevketli bir mazi serap olsun, o kudretler o satvetler harap olsun türab olsun. Çökük bir kubbe kalsın mabedinden Yıldırım Han'ın, şenaetlerle çiğnensin muazzam kabri Orhan'ın. Bakın yine aslında o Orhan Gazi'den bahsettik, Yıldırım Han'dan, ama daha şiir dilini kullandık. O zaman buna ne diyeceksiniz gençlerim? Edebi metin. Çünkü burada imgelere, söz sanatlarına yer verdik. Öğreticilik amacı yok, duyguları harekete geçirme amacı vardır, tamam mı? O zaman siz buna dediniz ki bu artık edebi metindir. Sebebi ise imgelerin, söz sanatlarının, imgelerin, söz sanatlarının kullanılmasıdır dediniz, tamam mı? Kullanılması ve duyguların harekete geçirilmesi dediniz. Ondan sonra tam puanı aldınız. Peki aşağıda tabloda verilen ifadelerin öznel mi nesnel mi olduğunu belirtiniz. Şimdi öznel neydi, nesnel neydi bir hatırlayalım. Öznel kişiden kişiye göre değişebilen yargılardır. Nesnel değişmeyen yargılardır. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır dediğimde siz de Ankara olduğunu biliyorsunuz. Ben de o zaman nesnel. Ama Türkiye'nin en güzel şehri Ankara'dır dediğimde belki size göre en güzel şehri Sivas'tır. Bana göre Konya'dır. O zaman ne olacak gençler? Burada artık öznellik olmuş olacak. Bakalım şimdi. Dostluk insanın ve insanlığın en büyük, ne yüce değerlerinden biridir. Belki size göre en büyük değerdir ama bana göre değildir. Değil mi? Değişebilir. O zaman bu bir öznel yargı olmuş oldu. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun şiir türünde yapıtı yoktur. Siz de bunu biliyorsunuz, ben de biliyorum. İkimizin bildiği gerçek, yani değişmeyecek, kişiden kişiye göre değişmeyecek olan gerçek artık nedir diyorsunuz?
Nesnel bir gerçekliktir diyorsunuz. Düzenlenen yarışmada bu yazar ilk romanıyla ödül aldı. Siz de gördünüz ilk romanıyla ödül aldığını. Ben de gördüm. O zaman bu ne oldu gençlerim? Nesnel olmuş oldu. İlginç doğa betimlemeleri büyülü bir üslup kullanmış. Size göre büyülü bir üslup olabilir ama bana göre olmayabilir. İkimiz arasında durum değiştiği için büyülü bir üslup demiş bakın. O zaman ne oldu dediniz artık? Öznel bir yargı olmuş oldu. Yahya Kemal Ok dışındaki bütün şiirlerini aruzla yazmıştır. Siz de biliyorsunuz bunu, ben de biliyorum. Kişiden kişiye göre değişmeyecek doğru bir yargıdır. O takdirde nedir? Nesneldir diyoruz gençler. Yani yaptığımız şey aslında ne oldu? Burada yaptığımız şey biraz daha kişiden kişiye göre değişiyor mu durum, değişmiyor mu? Buna bakmış olmak oldu. Şimdi ne yapacağız? Yandaki şiirin tema ve konusunu belirleyeceğiz. Tamam mı? Abdurrahim Karakoç'a ait bir şiir verdim. Hem temasını konuşacağız hem de konusunu konuşmuş olacağız beraber. Temaya bir bakalım. Önce bir şiir okuyalım. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Lambada titreyen alev üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban. Tarife sığmıyor aşkın anlamı, ancak çeken bilir bu derdi gamı. Bir kördüğüm baştan sona tamamı, çözemediğim çözülmüyor mihriban demiş Abdurrahim Karakoç. Ne güzel söylemiş. Buradaki şiirimizin teması aşktır gençler. Şiirin genelinde aslında sevginin tarif edilemeyen yönüne e, anlatılmış değil mi? Yani sevgi tarif edilemez, derin, sevgi deyince <coughs> aşk deyince bir şeyler oldu. Sevgi tarif edilemeyen derin içsel bir duygudur. Aslında şiirin genelinde bundan bahsediyor ve çözülemeyen yönü de anlatılmış değil mi? Aşkın çözülemeyen yönü, o artık konuya girdi ama temamız aşk. Peki konu ne? Şairin Mihriban'a duyduğu derin aşkın tarif edilemeyişi. Hadi yazalım mı? Şairin diyorsunuz Mihriban'a duyduğu, Mihriban'a duyduğu derin aşkın tarif edilemeyişi, duyduğu derin aşkın tarif edilemeyişi diyorsunuz. Tarif edilemeyişi ve bu duygunun insanda oluşturduğu acı, değil mi? Ve bu duygunun, bu duygunun biraz daha uzun oluyor konu, daha detaylandırıyorsunuz. İnsanda oluşturduğu acı, tutku ve çaresizlik bu şiirin konusudur diyorsunuz gençlerim.
Evet, yandaki dizelerde kullanılan edebi sanatları gösteriniz ve bunların şiirin anlamına etkisini yazınız. Şimdi edebi sanatlardayız, söz sanatlarındayız. Hadi hepsini beraberce bulalım gençler. Şimdi burada aşk kağıda yazılmıyor mihriban demiş ya, burada bir mübalağa yapmış. Yani aşk öyle yüce bir duygu ki nasıl ya yazabilirsiniz belki ama burada bir mübalağa var, bir şey daha var, onu da söyleyeceğim. Bir önce yazalım. Aşk kağıda yazılmıyor mihriban derken mübalağa yapmış, yazılmıyor mihriban demiş ve mübalağa sanatını gerçekleştirmiş, değil mi? Aynı zamanda tabii bu söz sanatı değil ama burada bir de e, somutlama var gençler. Neden hocam? Çünkü şöyle, aşkı bağlamdan çektiğinizde aşk soyuttur, değil mi? Ama bağlama burada soktuğunuzda aşkı kağıda yazıyor olmanız onu artık somut hale getirdi. Soyuttan somuta gittiğiniz için somutlama da var. Ama burada ben size edebi sanatları sorduğum için onu hani ekstra yazsanız hocanızın hoşuna gider bu arada. E, ama söz sanatı değil tabii ki de, ama bir ekstra olmuş oldu. Ee, burada bir mübalağa var. Sonra başka ne var? Bakın diyor ki bir kör düğüm baştan sona tamamı. Şöyle diyebilir misiniz? Aşkı bir kör düğüme benzetmiş. Çünkü siz bir yere gibi getirebiliyorsanız orada benzetme vardır. Ya gibiyi görürsünüz direkt ya da siz cümlenin herhangi bir yerine getirirsiniz. Burada siz gibiyi getirebildiğiniz için benzetme vardır diyorsunuz. O zaman şöyle yazalım hemen. Bir kör düğüm, bir kör düğüm baştan sona tamamı diyeceğiz. Şöyle ben de yazıyorum, siz de yazın. Bir kör düğüm çıkacak bakın bu şiir karşınıza. Baştan sona tamamı dediniz gençlerim. O zaman bu ne oldu artık dedim. Hemen yazıyorum. Burada da bir teşbih yani benzetme oldu. Okuyucunun peki bunlar hani ne oldu? Yani şiirin anlamına etkisi ne oldu bu edebi sanatların? Okuyucunun duyguyu daha iyi hissetmesini sağladı diyeceksiniz. Okuyucunun duyguyu daha iyi hissetmesini sağladı. Daha iyi, şöyle yapalım. Okuyucunun duyguyu daha iyi hissetmesini sağlar bütün söz sanatları, unutmuyorsunuz lütfen, sağladım diyorsunuz. Başka ne var mesela burada? Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Nefis bir sanat daha var bakın. Görmek, görmemek, akıl, şaşmak. Tezat var, karşıtlık var değil mi? Hadi beraberce yazalım. Diyorsunuz ki görmek, görmemek ve akıl, şaşmak ifadelerinde Şaşmak ifadelerinde tezat yani zıtlık sanatı vardır gençler. Aşkın insanda yarattığı o zihinsel karmaşa var ya, o zıtlığı size vermiş. Yani duygusal karmaşayı güçlü bir şekilde ifade etmek için bu tezat sanatına başvurmuş diyorsunuz. Başka neler var hocam? Tekrirler var gençler. Aslında istifham ve nida etkisiyle sağlıyor bu tekrirleri. Mihriban kelimesi sürekli tekrar ediyor bakın. Tabii ki burada e, Mihriban adı her kıta sonunda yenileniyor değil mi? Şöyle yapalım, Mihriban'ı bir e, yuvarlak içerisine alalım ve burada da ne var diyelim, siz de yazın, tekrirler var yani tekrarlar var. Peki bunu neden yapıyor? Aslında hem içten bir söyleniş değil mi? Sürekli Mihriban, sürekli sevgilinin adını tekrar ediyor. Hem içten bir söyleniş hem de aslında duygunun derinliğini de gösteriyor. Duygu o kadar derin ki sürekli sevgilisinin adını tekrar etmek istiyor. Mihriban, Mihriban, aşk kağıda yazılmıyor Mihriban demek istiyor sevgili. Yani aslında e, bütüne baktığımız zaman hani etkisi dedik ya, şu etkiye bir şey daha ifade edelim. Şöyle bir çekelim. E, aşkın aslında kişiye özel, unutulmaz ve kalpten gelen yönünü de bu söz sanatlarıyla birlikte pekiştirmiş oluyor. O zaman diyoruz ki aşkın kişiye özel, unutulmaz, kişiye özel, unutulmaz ve kalpten gelen yönünü pekiştirmiştir diyoruz. Kalpten gelen yönünü pekiştirdi diyoruz gençler, pekiştirdi diyoruz. Evet, önemli bir meseleydi bu. Bu soru gelecek. O yüzden aman dikkat. Bu söylediklerim böyle fotoğrafını mı çekiyorsunuz, yazıyor musunuz? Bence yazın ki daha çok akılda kalır. Sonra yazılı kağıdına yazarsınız. Peki geçiyorum kaçıncı soruya? Altı, artık altıncı sorudayım. Söz sanatlarını isteyeceğim sizden gençlerim. Şöyle bir silelim. Hemen bir söz sanatlarımıza geçelim. Şuraya kadar silebilirim. Şimdi ben de dedim ki size yandaki şiirin ilk bölümünde bulunan ses olaylarını gösteriniz. Aslında şiir devam da ediyor şöyle ama biz sadece ilk bölümünde olan ses sanatlarını göstereceğiz. Yani şu bölümde neler var hemen beraber bakalım istiyorum. Ee, yapacağımız şey ses olaylarında kelimenin orijinaline bakmak, bir de bağlama bakmaktı. Kelimenin orijinali ile bağlam arasında fark varsa ses olayı meydana geldi demiştik. Özellikle dediğim gibi şu kamp, şu kamp ses olaylarını size net bir şekilde aslında bütün dil bilgisini öğretir. Bu kampa mutlaka bakın isterim. Ama burada bir çözelim. Bakın Sivas'ta derken burada bir ses olayımız var. Ne var hocam burada? Sivas derken bakın Fıstıkçı Şahap'la bitti. Getirdiğiniz ek de ünsüzle devam etti. O takdirde buna ne diyorsunuz? Ünsüz benzeşmesi ya da bir diğer ismiyle ünsüz sertleşmesi Diyorsunuz gençlerim. Ulu Cami avlusunda çocuklar yalvaran gözler ile, bakın gözler ile şeklinde okuyabilirsiniz. Gözlerle derken de burada bir i sesinin düştüğünü görüyorsunuz. O halde burada da ne vardır diyorsunuz? Ünlü düşmesi vardır diyorsunuz. Etrafa baka baka açıyorlar küçük esmer avuçlarını. Bakın küçük esmer derken şurada ne var? Ulama var artık, ünsüzle bitti, ünlüyle başladı. Esmer avuçlarını derken yine şurada da bir ulama vardır diyorsunuz. Emmilerim sadaka, emmilerim sadaka. Hükümet konağının, bakın kelimenin orijinaline bakın. Kelime konaktır orijinali, tamam mı? Ne oldu artık burada hocam? Konakta K sertti, G yumuşak. O zaman burada ünsüz yumuşamasını görmüş oldum diyorum, tamam mı? Ünsüz yumuşaması. Bir diğer ismi ünsüz değişimi konak kelimesinde var. Yanında biri, bir kemik kalmış bir deri, boya cila yirmi beş boya cila yirmi beş diye, diye kelimesinde de var. Kelimenin orijinaline bakalım hemen. Diye kelimesi dimek değil demekten gelir değil mi? Bakın burada E geniş sesi İ dar sesine döndü. Siz burada genişi dar yaptığınız için ünlü daralması gerçekleşmiş oldu diyorsunuz. Ünlü daralması vardır burada da. Diye kelimesinde. Bir de ağlıyor kelimesinde var gençler. Ağlıyor kelimesinin hemen orijinaline bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu kelime ağla, ağlamaktan gelir değil mi? Ağlıyor. O yüzden buradaki A nereye dön? Hatta şöyle yazayım ya. Tekrar şuraya yazayım istiyorum. Şöyle şuraya yazacağım. Hı. Ağlıyor kelimesinde ne oldu dediniz? Ağlamaktan geldi dediniz. A geniş bir seste, I dar bir ses genişi. Dar yaptığınız için yine burada da ünlü daralmasını gerçekleştirmiş oldunuz ve tam on beş puanı kaptınız şu anda. Peki. Devam ediyorum. Şimdi son sorumuz ne gençler? Ee, Yavuz Bülent Bakiler'in şiiriydi bu. Yandaki şiirden hareketle betimleyici bir paragraf yazmanızı isteyeceğiz. yirmi puan değerinde. Öğrenme çıktığımızda aslında şurada görüyorsunuz, kazanımları görüyorsunuz. Şimdi şiiri okuyalım. Siz bunu betimleyici hale getirmek için ne yaparsınız gençlerim biliyor musunuz? Sadece aslında kurallı cümle haline getireceğiz ve biraz daha görsel, e, kelimelerle resim çizeceğiz biraz sonra. Gö- gözlemlediklerimizi biraz daha resmedeceğiz. Okuyalım bir şiiri. Ve daha fırça bile tutamıyor elleri. Garipler pazarında körpe çocuklar. Yorgunluktan güzelim yüzleri al al. Öldüren bir çığlık dudaklarında. Boş hamal, boş hamal, boş hamal. Nane satan, su satan yetim çocuklar.
Şarkı söyleyemediler güneşe aya. Biliyorum ne masal dinlemeye doydular ne oyun oynamaya. Bezirci de yüce yurtta altın tabakta çocuklar var incecik yüzleri nurdan. Ama toz toprak içinde elleri ayakları, oyuncakları çamurdan ve günahkar çocuklar, suçlu çocuklar. Mahkeme salonunda bakarım dizi dizi. Bu suç bizim suçumuz, bu günah bizim. Affedin bizi. Gökteki yıldızlar kadar sayısız. Ah yurdumun kimsesiz ve yoksul çocukları. Anladım farkınız yok koparılmış başaktan. Alın bu gözleri benden, alın bu yüreği artık. Utanıyorum yaşamaktan. Şimdi bunu düz cümle haline getireceğiz ve birazcık ne yapacağız? Aslında kelimelerle resim çizeceğiz. Şöyle diyelim. Benim yurdumun çocukları gökteki yıldızlar kadar sayısızdı. Hadi beraber yazıyoruz şu anda. Benim yurdumun çocukları, bakın şu an gözünüzde resmettim değil mi? Yıldızlarla benzetme, teşbih yaptım. Dolayısıyla gözünüzde resmettim. Benim yurdumun çocukları gökteki yıldızlar kadar sayısızdı. Gökteki yıldızlar kadar sayısızdı. Sonra ne diyelim? Ee, yurdumda bu çocuklar hep kimsesiz ve yoksuldu. Adeta koparılmış bir başak gibiydi. Yurdumda bu çocuklar, yurdumda bu çocuklar adeta koparılmış bir başak gibi, koparılmış bir başak gibi yoksul ve kimsesizdi. Yoksul ve kimsesizdi. Bu çocukların elleri fırça bile tutamazken yorgunluktan yüzleri al al olmuştu. Bu çocukların, bu çocukların elleri fırça bile tutamazken, fırça bile tutamazken yorgunluktan yüzleri al al olmuştu. Yorgunluktan yüzleri al al olmuştu. Böyle aslında yukarıda verdiği şiiri düz cümle haline getirdim. Ee, ve ne yaptım? Mesela siz şurayı da ekleyebilirsiniz. Bu çocuklar Bezirci'de, Yüce Yurt'ta altın tabaktaydı. E, oyuncakları çamurdandı, hiçbir şeyleri yoktu gibi aslında ne yaptık? Düz cümle haline getirdik ve gözümüzde canlandırarak e, betimleyici bir paragraf oluşturduk. Çünkü betimleme demek Kelimelerle resim çizmek anlamına geliyor gençler. Evet, sorularımız bu kadardı. Yüzü aldınız bile ama ben bir de şu oynatma listemize mutlaka bakmanızı isteyeceğim. Çünkü yazar eser de gelebiliyor sizde. Ezberlemek unutmak demek. Yani ezber bilmek bilmek değildir. Hafızanıza emanet ettiğiniz şeyi saklamaktır. O yüzden biz edebiyat cepte kodlama kartlarımızla ezberlemeyi değil, öğrenmeyi öğreniyoruz gençlerim. Dolayısıyla şu şekilde ben, bakın o kadar güzel kodladık ki, o kadar güzel görseller var ki görselleri görünce zaten eserler o görsellere göre oluşturuldu. Bu sebeple aklınızda kalacak. Bu oynatma listeme mutlaka bakmanızı istiyorum. Yazar eserleri zaten direkt yapacaksınız. Hatta oynatma listesiyle hocam uğraşmak istemiyorum diyorsanız direkt temin edebilirsiniz. Bir günde direkt gönderiyoruz zaten. Şöyle göstereyim. Ee, bizzat ben kargoluyorum bu arada edebiyat cepteleri. O yüzden e, bu edebiyat için olmazsa olmazımızdır ama ben şöyle de bir hızlıca göstermek istedim. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Yüzleri alacağız. Yine aynı sorular çıkacak. Ya ben yorumları biliyorum. Bu yorumların devamı yine gelmiş olacak. Bir sonraki derste görüşünceye dek hala beğenmediyseniz bir beğeninizi rica edeceğim. Çünkü sizin için çok emek veriyorum gençler. Hazırlaması, çözmesi, bunu bu daha videoda editlenecek, size yüklenecek o kadar çok emek var ki sadece ben yokum kanalımızın arkasında bir sürü arkadaşımız var sizin için çalışan, ekip arkadaşlarım var benim. O yüzden bizim hatırımızı onların hatırına şöyle bir abone olup beğenmek, arkadaşlarınıza önermek gerçekten enerjimize enerji katacak. Bir sonraki derste görüşünceye dek her zaman olduğu, bugün bir tane daha gelecek bu arada size. Bir yazılı videosu daha geliyor. Onlar da gerçek sorular. Her zaman olduğu ve daima olacağı gibi kalbim sizinle, güç yazılılarda yüz alarak sadece Türkçenin Matematiği kanalının öğrencileriyle.